Delikanlı genç kıza ne kadar ama siz erkeksiniz.
Abi konuş.
Yanına geleyim, ellerimi silmeden, gözlerimle seveyim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Delikanlı genç kıza ne kadar ama siz erkeksiniz.
Abi konuş.
Yanına geleyim, ellerimi silmeden, gözlerimle seveyim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ferruh, senin şeyler ne zaman başlıyor?
Ne abla?
Ee, resim dersleri.
Başladı, geçen hafta vardı.
Aa, öyle mi?
Ama sıfırdan...
Her iki haftada bir mi?
Yok, ayda bir gün ama sıfırdan başlamayacağız. Yani sıfırdan başlamadık. Sıfırdan mı başlamak istiyorsun sen?
Ben bilmiyorum ki yani ne.
Yani biz...
Çok zayıfladığı için göremedim.
Abi derneğe bak ne kadar aktif ya. Benim karım nerede? Gördün mü?
Oo, bura bitmiş, dönüyor.
İyi o zaman. Rahat.
Yakışıklıydı, fena değil.
Önemli değil. Hiç fark etmez.
Şey sen.
Abi ti, tipin iki mi?
Elindedir büyük ihtimal.
Hop hop hop! Aile var.
I can do it, but I need a bit.
Filmi bu akşam yok yine. Tünellerin masasında söyleniyor sadece, başka başka bir yerde yok kimse zaten. Uf abi korku filmi gibi çıkıyorsunuz ha. Aslında fotoğraf makinesi getirip fotoğraf çekin.
Hey, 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 hey. Uh, what's your name again?
Burak.
Rock. She's gonna. She's trying to find a stick to put in the fire. Like what I'm doing, hold it. Don't let her.
Gotta be very big stick or you can't do it.
It's okay. I'm looking at them right now.
Aren't you hot there?
Me. My legs hurt, but.
Pan! Pan gel oğlum. Koş! Gel sit. Abi kırmızı altı getirseniz arabadan ya. Şişt Deniz.
Aşkım şunu
Aşkım kırmızı altı getirseniz.
<laughs> Vallahi can kurtaran peşinden gitti ya. Ama Sevcan'a göre şey bu ya. Hadi düş düş. Hadi çekiyorum düş. O batmayan değil mi? O batmayan.
Muhabbetimiz bitti.
At abi at.
Come on man. Böyle siz oynuyorlar. Böyle. Bak karşı takımdan Süper. Bizim moralimizi bozuyorlar.
Ben de. Menşur oluyorum menşur.
Kaç kaç? Altı dört. Gir içeri. Toplar sizi. Ver ver ver. Ne ne? Dört altı. Yaktım lan çıranı şimdi neredesin?
Abi bir saattir çekiyorum, bir tane topa vuran bulamadım ya.
Yok bulamazsınız.
Sırf servis.
Bak burada işte adam.
Yes. Hadi gel.
Ada öbür takımda. Ada öbür takımda değil lan bu takım.
See how I leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had your hand, and you played it to the beat. Could have had it all, rolling in the deep. You had my heart and soul in your hand, but you played it with a beating. Throw your soul through every open door. Count your blessings.
Öyle zannediyorum ki bebekliğinde annenin ninnilerini söylemekten o güzel sesi, o gırtlağı sana annen aşılamış.
Annenden almış
Çok güzel bir ses. Ee, vokal şahane. Yalnız eksik olan taraf biraz daha movement'lar, sahneyi, sahneyi e, halka kendine celbetme açısından daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Çok yeteneklisin, çok güzel bir sesin var.
Bir de konuşabilse neler.
Çok iyisin. Sanırım bu doğuştan gelen bir yetenek. Hakikaten iyisin. Hakikaten bir, yalnız kendine bir güvenin yok gibi geliyor bana. Bir takım kadınların sözüyle bu programa katıldım. Ama o olmasa kendine güvenerek katılsan daha iyiydi. Biraz şarkıya daha fazla çalışarak gelseydin, unutmasan daha da güzel olurdu. Ama yine de çok iyisin. Benden de dokuz puan.
Biraz hareket etseydin oraya kazık gibi takıldın. Yok, ayakkabı falan fena değil, arkadan kopya vermeyelim. Ee, anneni herkes tanıyormuş, sesi iyiymiş, ben de tanırım kendisini.
Tanıyalım bir Özgür'ü.
Adım Özgür. Titan Hastanesi'nde doğdum. Aa,
Biraz hızlı gidelim istersen, ekspres olsun. Hangi istersen geçen seneden başlayalım.
Alright, let's go. Geçen sene yirmi bir yaşındaydım, bu sene de yirmi ikiye girdim.
Ama yetenekli olduğun belli bak, daha gelmeden o kadar
Bir daha bir şey söyle, bozuluruz. Söyle şimdi.
Özgür sen bozulacaksan bozul yavrum.
Daha gücü dolu lan.
Burada elli kişi var. elli kişiye birazcık saygın olmalı diye düşünüyorum.
Ne yapalım abi? Abi geçsin, ellisi hepsi şimdi geçsin.
Özgür.
Yapsın bir şeyler, ben taklidi yaparım.
Jüriye yoruma cevap yok. Sonunda söyle.
He tamam. Peki o zaman.
Şimdi zil yapıyor, sıra sende.
Ben bozuldum, bozulacağım dedim ya. Bozulmaya başladım.
Tamirci var. Tamirci burada.
Sen, sen en başta bizim elli kişiyi bozdun yavrucuğum. Sen bozulman bir şey değil. Seni...
Ağlat.
Seni... Halbuki ben ne kadar umutla beklemiştim. Senin babanın şahane bir sesi var. Ve ben biliyorum iyi bir gitar çalıyorsun. Ve sen bizi bugün o gitarından mahrum ettin. Seninkisi haksızlık. Vicdansızlık. Katılmamalıydın. Bir
Hepsi
Sen katılmış
Yes! Giriştirdim jüriyi. Girdiler.
Popstar sana para veriyor. Bu senin yaptığın iş değil.
Babasını tanıyorsun. Her şeyini tanıdığın halde çocukcağızla programa kadar gelmiş. Rezil etti bir puan verdi. Ayıptır on puan. Benden iki puan.
Abi puan ben üçünden toplam sıfır bekliyorum.
Basit bir ikinci gün Clark Gable oldu. Bugün
Annesi ağzını çalıp geldi.
Bak büyük kesmekte iyiyiz.
Benden üç şekil olduğu için üç puan.
Yansın boynum yansın, yansın yansın ama kül olsun. Beni senden aman ayıranlar, orta boynum kör olsun. Haydi al eşikte vur düğme, yavru kızım yine düştü gönlüme. Haydi çatal çamın dalları, ne olacak ikimizin halları.
Demirciler aman, demir döver aman, Sevip seni bana ayıranlar, orta boylum kırıldı. Vay dinli, eşikte mor düğme, yavur kızı yine düştü gönlüme. Vay dinli, çatal çamın dalları, ne olacak ikimizin halları?
İçki vardı. Artık karelilik içkileri kimse göremiyor.
Ali İhsan Bey, cevabınızı aldınız.
Aynen. Ablam on puan, ekstra da bir on puan.
Vallahi maşallah gücüne. Bu yaşında keklik gibi zıplıyor. Benim duyduğum kadarıyla diyorlar gözünün kalbi tık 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 atıyor. Kalbinin sesiyle bu işleri yapıyor gibime geliyor.
Tabii kalp var çünkü bende, kalpsiz değilim.
Böyle güzelliğe, böyle tatlılığa ben alkışlarım, ayakta alkışlarım seni. Sana yıldızlı ol.